Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Ahmet bin Hanbel ve Darimi Sünen kitaplarında geçen bir hadis-i şerif. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki muhakkak ileride karanlık gecelerden daha karanlık günler gelecek. Büyük fitneler olacak. Öyle denilince yanı başındaki arkadaşları sevgili Peygamberimize diyorlar ki ya Resulallah, kurtuluş nedir peki? O kara gecelerden daha karanlık geceler herhalde içinde yaşadığımız asır olsa gerek. Ahir zaman dediğimiz günahların, fıskı fücurun bu denli açıktan yaşanıldığı başka asırlar var mı? Allahu alem. Bütün günahlar şu an maalesef dünyanın her yerinde açıktan açığa işlenebiliyor. Ve bununla beraber insanlar dinle alakalı bildiği bilmediği her şeyi rahatça söyleyebiliyor. Kurtuluş nedir ya Resulallah? Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki Kitabullahi Teala, Yüce Rabbinizin kitabıdır, Allahu Teala'nın kitabıdır. Kur'an'da sizden öncekilerin haberleri, sizden sonrakilerin haberleri vardır. Sizinle ilgili hükümler vardır. O bir eğlence vasıtası değildir. Hak ile batılı birbirinden ayıran Furkan'dır Kur'an. Onu kibirlenerek terk eden Allahu Teala onun belini kırar. Kim doğru yolu Kur'an'dan başka yerde ararsa o onu bulamaz, sapıklığa düşer. Kur'an Allahu Teala'nın sağlam ipidir. Hikmet dolu Kur'an'dır o. Doğru yoldur. Nefsani arzuların sapıtmasına, görüşlerin daralmasına o nefsani hissiyatlar sebep olur. Alimler Kur'an'a doymazlar. Allah'tan korkarak günah işlemekten çekinenler Kur'an'dan usanmazlar. Kur'an ilmi bilen kimse ileriye gider, terakki eder, o toplum, o cemiyet yükselir. Kur'an'la amel eden çokça sevap kazanır. Kur'an'la hükmeden adaletli hükmetmiş olur. وَمَنْ عَصَمَ بِهِ, kim Kur'an'ın ipine sarılırsa buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, فَقَدْ هُدِيَ اِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, o dost doğru yolda gidendir. Kur'an'a sımsıkı sarılan doğru yolu bulur. Kur'an Allah'ın ipidir. O ipe sımsıkı sarılan dünyada da ahirette de hidayet üzere olacak. Rabbinin rızasına ermişlerden olacak inşallah. Allahu Teala cümlemize o hali kuşanabilmeyi nasip-i müyesser eylesin.